Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu evime yaptığım bir map oynayacağım. E, map'imizde e, özel Alevli Oyuncu diye bir ad koydum. Yani neymiş ben ok okuyayım bakalım kurallar. Ee, yönetmenlikçi yapma, tamam. Ama video çekersen sevinirim. Tamam, ben de çekiyorum. Normalde oynayın. Hemen şunu normal bakalım. Tamam. Hile yapma Survivor'da oyna, tamam. He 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 he. Tamam. Farklı biraz olabilir ama yine de zevk alırsın, tamam. Bunu prof önce hazırlamıştır, tamam. O işareti, o işareti. Ee, kuralları iki. Game Mode bire olmak yasaktır. Ee, bura, bura koyma ve kırma ve kırma ama bura koymak ve kırmak yasaktır, tamam. Başlayalım. Hop. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Şunu bir kırayım. Aklıma bir şey daha geldi. Tart. Tamam. Buradan başlayalım. Hop. Sonra da şehit. Hop. Hadi sesim biraz kısık geliyorsa oh hastayım. Ay ondan. Tamam yürüyor. İşte burada düşüyor. Keşke, keşke yemek koysaymışım. Abi yeter ama. Speed'den Speed ve Jump'ı o kadar var ki geçemiyorum. Oha. Bazen böyle bug'lar oluyor. Hop. Oba. Hop. Abi. Ne kadar süre var? bir dakika kalmış. Abi bir dakika, iki dakika. Tamam. Ay. Bu zaten shift'teymiş. Hop. Oba. Hep hop. Bu video on beş like gelecek. on beş like diyorum da ben daha buraya geçemiyorum kardeşim. Abi. Hı? Abi. Ya acıkmam iksiri yok mu? Keşke bir iksirler sonsuz olsaydı da nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Hop. Oba. Hop. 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 Bu arada arkadaşlar bu map'i Bora abimle Bora abimle de oynayacağım. Ondan iki kere bu map'i görmüş olacaksınız. Kaç dakika olmuş? Yuh, ne ara üç dakika oldu. Bakın on beş dakikada ben bunu geçemezsem yeter ama. Ka- kaç? Oh. Oh be. Bugün de tatilin son günü. Hop. Abi çok şükür speed bitiyor. Hop. Kaç dakika? Ha, speed bitti. Ne yapıyorsun? Hop. Abi. Yok, jump boost da bitiyor. İşte. Tek medya fire kaldı. O da bitiyor. Ah, dört, dört dakika oldu. Oo, ya yeter ama ya. Ha, kreatife geçeceğim. Hadi şimdi ben zıplayamam değil mi artık? Uf, zıplanıyor mu? Zıplamıyormuş. Ve o, o gibi sanıyor. Abi ya yeter. Bu koymak ve kırmak yasaktır. Ama ben yine de bunu yapıyorum. Yani abi yeter ama ya. Kendi koyduğum kuralı çiğniyorum yani. Yuh. Üf, abi ben zıplamazım ki. Neyse kırmayayım. Ağlayayım. Evet, o da bitti. E şimdi hiçbir özelliğimiz yok. Abi ben neden bu kadar noob oldum? Kaç dakika? beş dakika. Yuh. yirmi sekiz dakikalık video çektim, YouTube'a gitmedi. yirmi sekiz dakika ne olacak? Yarım saatlik video işte. Ya daha fence'leri ben nasıl geçeceğim? İşte. Ben daha burada düşüyorum. Oh be. Hadi. Abi ben neden shift yapıyorum orada? Shift yaptığımdan dolayı mı? Hadi.
Abi yeter. Yeter ama. Kill yazabiliyorum. Lütfen öleyim. Kill. Abi kill olmuyor. Slash. Kill. Abi spawn point olsun bari. Ya spawn point çekerim de. Bunu çeksem ne olacak? Ben oraya slash spawn spawn neydi? Point. Abi ya. What the fuck? Abi orada geçtim ama düştü. Abi gebereceğim. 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 Üf, bir kalp. Bir kalp. Hadi geçerim. Hayır, yarım kalp nasıl olan yarım kalp kalıyor? Sorabilir miyim? Ben oradan düşsem hiçbir canım gitmez. Bak işte. Abi. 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 Ciddi misin sen? Ben buraya adam çektim de ben dalga geçtim. Ama tabii ki iş burada bitmez. Şimdi o bug neden benim aklımda değildi? Yok şimdi. Bu bug. Ben oraya geçeceğim ha. Ve shift yaparım abi, geçerim burayı. Sağ yani. Shift'te bir abi yuh. Abi normalde oynadığımdan mı böyle?
Bir de bu map trollü. Map'in sonu... Yuh. Map'in sonunda ne olacağını göreceksiniz. Şimdi ben bu abime diyeceğim ki iki biz yapacağız. Buraya burada da atlayacaksın, yukarıda da atlayacaksın diyeceğim. Orada da Z X T, Z X X T yazıyor. Hadi. Geçelim. Güveniyorum. Oh yes. Oh. Tamam. Uf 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 uf. Shift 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 shift. Of uf kumu. Kendi yaptığım parkuru geçemiyorum abi, bu ne? Aa, abi. Akşam oluyor. Koş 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 koş. Zombi çıkacak. Uyu. Uf. Sorun yok. Yok değil mi? Yok. Sorun yoktur. Aç aç yaptım ya. Abi. Abi orada düşürür mü? Ciddi misiniz siz? Pocket Edition bu kadar mı zor? Ha, bu kadar mı? Geç. Burada bana habere bakıyor. Hadi. Uh, iyi buraya düştü. En azından buraya düştü. Ay ben buraya mı düşeceğim? Sayabilir miyim? Hep on bir dakika olmuş. Yani onun yarısını biz buraya geçirdik. Değil mi? on bir dakikalık. Burada geçirdik videoyu. O zaman ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet böyle geçeceğiz parkuru. Gördüğünüz gibi. Hani etrafınıza bakılırsanız ne değişiklik olduğunu anlayacaksınız.
Of be. Abi yuh. Yukarı bak, yukarı bakın. Hiçbir şey yok demek. Kreatif şu anda. A abi. Geç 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 geç. Tamam, bu arada size şunları göstereyim. Bakın en yukarıya çıktığında Z X X'de. Peki buradaysa bakın A yuvarlar, arkasında su var, bakarım su var. Hani bilmeyen anlamaz diyeyim. Atlayacak çat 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 çat. Eee çat. Gördüğünüz gibi. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Ben bu on üç dakikayı size göstereceğim. Çıktığımda videoyu tekrar açacağım. Aa, kapanmıyor video. Evet, döndüm. Hop. Abi. Güzel. Böyle de speed atmak biraz garip geldi. Evet, buradan atlamayacağım. Map'imiz bu kadar. Bir de son bir kez size şöyle göstermek istiyorum. Evet, artık bu böyle videolar e, sürekli gelecek. Sezon sezon yapacağım. E, şöyle. Evet arkadaşlar. E, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve.